Sevgili arkadaşlar. H T M L serimizin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde temel H T M L etiketlerinden olan A etiketini, image etiketini ve table etiketini görmüştük. Bu dersimizde ise web sitemizi daha çok etkileşimli hale kılacak e, audio, yani kısacası medya etiketlerini öğreneceğiz. Kusura bakmayın. Hiç hız kaybetmeden başlamak istiyorum. İlk başlayacağım da audio etiketi. Audio etiketi açılıp kapanan bir etiketimiz. Audio control diye bir etiketin içine etiket ekliyorum. Yanlış yazdım, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi V S Code'un bana sunduğu kolaylıklardan bir tanesi hemen çıkarttık. Şimdi audio etiketinin içine zaten image etiketinden ayıran özelliklerinden bir tanesi. Yine S R C uzantımız var. Klasörümden sesimi çağırıyorum. Sizin için manganın dünyanın sonuna doğmasını seçtim. Ön yok. Audio, pardon. Audio M P E G uzantısını vererekten kodumu yazıyorum. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi bu etiketimizi ben size kısaca biraz anlatayım. Buradaki gördüğünüz kontrol kelimesi daha yeni oynatma, duraklatma, ne bileyim ses düğmelerini getirir ve kontrol etmemizi sağlayan kelimelerimizden biridir. Audio etiketinin içine yazılır. Source ile şöyle, yani buradaki arkadaş bize birden fazla format desteğini sunmamızda yardımcı olur. Gördüğümüz gibi S R C uzantımızda sesimizi çağırdık. Type'da da ses olduğunu tanıttık. Bu etiketimiz böyleydi. Bir de size şöyle bir bakın video eklenen etiket. Video etki, video eklemek için kullandığımız etiketimiz ise şu şekilde.
Web sayfasında yine aynı audio gibi şu şekilde hemen yazarak anlatayım ben size. Yine audio gibi içine kontrol, yani kontrol edeceğimiz şeyleri yazar. E, düğmeleri çağırır bize. Source ile hemen image etiketinde, image klasöründeki videoyu çağırır bize. M Q yok, video var demiş. Yine M P dört yazıyoruz. Video olduğunu biz burada tanımlıyoruz. Şuraya bir genişlik vereceğim. Style'a yine C S S'te göreceğiz bunu zaten. Piksel getiriyorum, geldi. Bakalım çalışıyor mu? Güzel de çalışıyor. Sesini açıp kapatabiliyorum. Tam ekran yapabiliyorum. Ve gördüğünüz gibi buradaki düğmelerim de çalıştı. Bu etiketimiz de yine anlatmam gerekirse video etiketimiz. Bu video etiketiyle web sayfamıza eklemek istediğimiz videoları çağırdığımız, eklediğimiz etiketlerimizden biri. Controls'te yine kontrol düğmelerimizi çağırıyoruz. C S S'teki her zamanki gibi kullanacağımız genişlik kısacası. Source S R C ile klasörümden videomu çağırdım. Type'la da bu video, yani bu bir video olduğunu gösterdik. Ve kısa ve bunu da anladığınızı düşünerekten kısa bir şeyden daha bahsetmek istiyorum.
Iframe etiket.
Bu etiketimiz, e, yine video gibi, audio gibi web sitemizi etkileşimli halde kılacağını, yani kılacak bir etiketimizden biri. Bu arkadaşımız o nasıl size şu şekilde anlatabilirim aslında.
Web sayfalarında hani harici bir siteyi, bir içeriği göstermek için, oraya yerleştirmek için kullandığımız etiketlerimizden biridir. Mesela YouTube'la harita özelliğini web sitenize ekleyip daha çok etkileşimli ve daha güzel hale getirebiliriz. Tabii ben daha derse başlamadan önce getirmiştim normalde. Önce bir haritayı gösterelim. Onu da şu şekilde size kısaca göstereyim. Konumumuz burası diyelim. Paylaş kısmında harita yerleştirme kısmına gelip H T M L'i kopyala diyoruz. Buraya ekliyoruz. Gördüğünüz gibi biz hiç uğraşmadan, hiç yazmadan bize kendisi boyutunu da ayarlamış. E, border da vermiş. Peki buradaki kodlar ne işe yarıyor gerçekten de? Bunları size anlatayım. Hemen. Ee, border'ını sıfır verdik. Allow full screen. Tam ekran desteğini bize sağlar. Evet. Bize tam ekran desteğini sağlar. Bakalım web sitemize getirmiş mi? Gerçekten de getirmiş. Hatta şöyle yapalım. B çarpı üç diyerekten aşağıya aldım. Gördüğünüz gibi mis gibi çalışıyor. Tabii ki de bunu YouTube için de yapalım. B çarpı üç diyorum. Hemen YouTube yapmıştır da. Hemen bu YouTube'dan gerçi kapatılmıştım. Belki sözmüş olurum. Kendi videolarımdan bir tanesini getireyim. Paylaş diyoruz yine. Burada gördüğünüz gibi yerleştir butonuna basıp kendi kodu zaten hazır. Hiç bizi yormadan hazır bu şekilde vermişler. Bu kodumu ya buraya kopyala yapıştır yaptıktan sonra bakalım gelmiş mi video. Aynen de gelmiş. Hiç bizi yormadan bu da gelmiş bulunmaktadır. Şimdi history.
Evet sevgili arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi medya öğelerini, medya etiketlerini sizlerle beraber öğrendik. Artık siz de web sitenize ses, video ve harita eklemek için çok rahat bir şekilde, çok güzel de bir şekilde öğrendiğinizi varsayaraktan gösterdiğimi umuyorum ve siz de artık ekleyebilirsiniz. Eğer ki bu seri, bu videolar size faydalı oluyorsa eğer beğenmeyi ve kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, eğer ki bir de bildirim seslerini açarsanız her gün video yayınlayacağımı bildirimini alırsınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.